Bir bilge kişi onu vaktini geçirmeden sök bunları diye uyardı. Ama nafile. Adam bugün olmazsa yarın diyerek işi sürekli erteliyordu. Dikenler gün geçtikçe büyümüş, sadece yoldan geçenleri değil adamı da rahatsız etmeye başlamıştı. Bilge kişi adamın bu halini görünce hep yarın diyerek bu işi erteliyorsun. Fakat şunu bil ki her geçen gün o dikenler büyüyüp güçleniyor, sen ise güç kuvvet kaybediyorsun. Dikenler gün geçtikçe gençleşiyor, sen ihtiyarlıyorsun. Zaaf ve kusur sahibi olmak insan olmanın gereğidir. Ancak kişisel zaaflar vaktinde ıslah edilmediğinde diken gibi kökleşir. Başkalarından çok kişinin kendisine zarar verir. Her işte olduğu gibi insanın kendi zaaflarıyla mücadelesi içinde